Merhaba arkadaşlar, benim adım Atacan. Bu sefer yanımda kimse yok. Arkadaşlarımın adıyla evi nasıl dizayn ediyorsun diye yorumlar aldım. Şimdi onu çekeceğim. Kısa olacak çünkü YouTube 15 dakikadan fazla yayınlamıyor. Hadi zemini inşa edilsin inşallah, video kapanmaz. Önceden kapandı. Hepsini sildim, tekrar çekmek zorunda kaldım. Allah belasını vermesin ya. Hemen alalım. Şimdi tavsiyem, bilgi zaten meşe odunu bulacaksınız ya da diğer odunlar. Sonra şu. Bu kadar beyler, hemen yapalım. Bir tavsiyem 9x9 1 2 3 4 5 8 9. 2 3 4 5 6 7 9. Eğer 9x9 yetmezse birkaç kat daha yapabilirsiniz altı üstte. Ben öyle yapıyorum, 9x9 ama bir sürü üstte falan. Smash videosu daha yükleyeceğim, daha çekeceğim. Oho. Ha, şöyle bir yer kazalım. Sizde kasıyor mu bilmiyorum ama inşallah kasmıyordur. Ben de hayvan gibi kasıyor. 14.23'te başladık. 14.25 şu an. Telefonumun şarjı bitti. Telefondan bakacaktım. Tam zamanda Nokia'ya hemen hemen dedi kapandı ya, tam zamanı. Yani size tavsiyem 4 blok yüksek olsun. 3 4 şöyle. Şimdi çatıyı kapatacağız daha. Eğer şekilli artist şirin bir ev olsun istiyorsanız şöyle kapatacaksınız çatıyı. Şöyle şöyle. Ya spoiler yiyeceğiz anasını satayım. Kapat müziği. Kıs kıs kıs. Kıs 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 kıs. Kıs. Hatta müziği full kıstık değil mi lan? He. Ah, müzik olmasın. Spoiler yiyeceğiz, telif hakkına girecek, kaydolmayacak. Var ya. Tamam. Şöyle koyun. Yaptığınız şöyle. Şöyle koyun tam yanına. Bitişik. Sonra yine böyle olacak. Şuralara koyun.
Abi adam gibi koy ya. Hemen inin. Şimdi koyduğunuz şeyleri kırın. Ben kolay olsun diye yaptım. Tamam, yine koyun. Hemen yine. Oha ya, neyse. Tamam. Yine şuraları da. Ben 9 çarpı 9 yaparsanız en sonunda şöyle tepede şirin bir delik kalır. O delikten canavar düşebilir. Doğruya doğru. Örümcek çıkar ama bir bloktan düşemez. Onu söyleyeyim. Örümcekler bir bloktan düşmez. İki tane olmalı. Böyle bir şey oldu değil mi içten görünce? Üstü boş. Üste direkt koyun. Ya da şöyle koyun. Şunun üstüne koyun. Şöyle tam üstten kırın. Şimdi içeriden olmadı değil mi lan? İçine koyun. Ha durun. Tam böyle kaldı ya. Üstüne şey koyun. Şu ışık taşından bir tane koyun. Tam işte oldu. Kaybolmayacak. Şimdi buradan şöyle. Şimdi kafama kapı yapardım da neyse. Şöyle yap. İki yere kapı açmanız yeter. Yani benim tavsiyem. Sonra şimdi hemen gece lambası yapalım. Gece lambası şimdi redstone'dan mı yapalım? Şeyden mi? Şu ışık taşından mı? Redstone'dan da yapalım. Kızıltaş lambasından da. Koy. Ha, şalter. Şalter dedim lan. Çapraz yerler. Zaten bu her şeyi aydınlatıyor. Yani o tek yeter. Tamam. Siz aşağı doğru olsanız.
Ha? Oo, bu hep böyleymiş. Okey. Şimdi şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Elinize alın bir dizaynlamak isterseniz. Kırmızı yün. Aldınız. Kaz abi, kaz abi, kaz abi. 2, 3, 4, 5. Kazın abi, yolunuza kırmızı halı serdim. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Sonra alın demir kapı. Eğer zombili varsa, sadece zombili ise içeri basınç, dışarı düğme koyun ama zombi yoksa direkt iç her kısma basınç plakası koyun. Kaç kapı olacaksa. Bende zombi yok. Tamam, o tamam. Ah, şimdi çit alın dekorasyondan. 14.23'te başladık. Biteceğim birazdan. Şöyle kaç blok ötede? 1, 2, 3, 4, 5. Ya abi, abi ya. Of, şimdi bana neyse. Sinirlenme yok. Çalışmaya devam. Abi çimeni otları var ya, otları. Şuraya çekil abi. Şuraya. <laughs> Ya. Ha, ağaçmış lan. Şurayı boş bırakın. Şurayı şöyle, burayı da boş bırakın. Şöyle. Tamam. Bu tamam. Şurayı temizle abi. Şu yeri temizle, temizle, temizle. Çek. Şimdi oranın da ilerisini yapalım. Abi. Kaçmış? Ki tamam. Tamam, hemen şey alın Kızıltaş'tan çit kapısı, bir de pressure plate ama tahta olanından, çünkü bu tahta. Hemen şuraya koyun. Zombi yoksa tabii yine içeri de koyun.
Şuraya. Uf, İnşallah sesim iyi geliyordur ama aşırı fazla geliyor. Arkadan bağırıyorlar. <laughs> Uf, ya şu ne ya? Amazon yes fuck nasıl. Sonra şimdi buraya atıyorum, tarla yapacaksınız. 14.23, 10 dakika olmuş. Neyse beyler, ben videoyu kapatıyorum. İkinci videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın, abone olun, likelayın, yorum atın. Hoşçakalın.